Malzemeleri tekrar sayıyorum. Düz tahta, iki tane kanca, bir tane destek ve demir bir sopa veya dayanıklı bir tane sopanız varsa ondan ve elektronik testere olmasın, demir kullanabileceğiniz böyle bir testere. Şimdi biz bunları iyice sıkıştırdık. Şimdi biz bu aleti yapmak için benim bildiğim kadar bunları buradan iki veya bir dayanıklı lastikten böyle aynısını yapacağız. Geçireceğiz. İşte biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Daha değişik olabilir.
Mekanizma aynı.
Mekanizma ama aynı. Şimdi biz bunu buradan geçireceğiz. Bu biraz daha sıkı olmuş. Bunu sen kimsin ya?